Hadi bir Julian videosu patlatayım ya. Çok canım çekti.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Julian oynayayım.
Smash them! All troops deployed.
Ben Julian videosu bayağıdır atmıyorum herhalde, değil mi? Arkadaşlar selam. Sponsorum olan Playsel'de şu an yüzde yirmi indirim kodu var. Playsel nokta com'a açıklamalardaki referans linkimden kayıt olduktan sonra istediğiniz elmas adedini seçiniz. Sepete ekledikten sonra burada I D'nizi ve server'ınızı girdikten sonra sepete ekle diyorsunuz. Sepete git dedikten sonra burada kupon ekle butonu var. Kupon ekle butonuna bang bang yazdığınız zaman görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yüzde yirmi indirim kodu geçerli oldu. Keyifli alışverişler.
挑発を受け流せるほど、今私は冷静じゃない。
Abi şuradan üç oluruz. Önce şuraya saldıralım. Geleni düşürürüz.
仲間の苦しみに比べ、私の誇りなど意味のないもの。わざわざすまなかったな。
Güzel. O daha dört olamadı. Aşağıya gitti. Aşağıya gittiği için. Aa bak burada.
お前の断末魔はうるさそうだ。エンペラータイム。
Oğlum niye gelmiyorsun kes? Oo takip abi, takip takip. Seri takip, hızlı takip. Julian'ın en sevdiğim olayı da ikinci item olarak Midas alınması. Hem saldırı hızı veriyor, bayağı etkili. Bir de karşıda rakip olarak Harley var. Hayret lan, ilk defa oynayan Harley geldi, şey geldi. Hanabi geldi.
一網打尽にする。
Ya boş verin oğlum, onunla mı uğraşacağız ya? Gelin Allah aşkına.
こうして走ってると、ハンター試験。
An ally
Understood.
Ben skill'i atana kadar X P geldi. Tokatladı.
An ally has been slain.
Taşını attı. Bizim X P hala minyon kesiyor.
Slain.
完治。
An enemy has been slain.
Harley burada olabilir mi acaba? Blue'sunu aldık diye.
貴様らの勝手な予定で、どれだけの命を奪ったんだ。
Kesin pusmuştur. Ha yok, aşağıdaymış. Güzel. Şu A D C çok düştü ama ben gene bir gideceğim ona.
死は全く怖くない。
Killing spree.
一番恐れるのは、この怒りが、やがて風化してしまわないかという。冷え透明。
You have slain an enemy.
Güzel. A D C'leri çok düşünmeden oynuyor. En sevdiğim, en sevdiğim.
お 前ごときにこの鎖は切れん。
You have slain an enemy. An enemy has been slain. Double kill.
クズめ。
Abi Harley güzel.
Your team back.
Understood.
Harley'in hiç umurunda değil bu arada.
殺戮の限りを尽くした奴。私は。
Orman alayım falan derdi hiç yok adamın.
Your team destroyed a turret.
リスクはバネ。制約と覚悟が大きいほど、念は強く働く。
Mega kill.
Moskova var ya sürekli yakalanıyor. <laughs>
Ult is not ready.
Harley orada bir yerdeydi en son. Benim Blue'ya girmiş olabilir.
血の
Burada. Bakayım. Yok. Nereye gitti lan bu? Ha buradaymış.
Ult is ready. Unstoppable!
黙れ。
Shut down. Double kill.
Oğlum siz niye sürekli bana saldırıyorsunuz ya? Bak şimdi Moskova ultiye gelir bir de buraya. Abi çok iyisin ya.
Turtle has been an enemy has been slain. An ally has slain the turtle.
Moskova'da bir globallik sezdim.
Adam ikidir satıyor maçı. Altı kere ölmüş abi lan. Abi bir kişiden diff yiyorsan onun üzerine oynamamaya çalışacaksın ya. Bu oyun böyle. Eğer adam seni iki, ikiden fazla kesiyorsa hadi bir kere kafa kafaya girdin. Çok az bir farkla öldün, tekrar gir, anlarım da bir gold'una bak. Ya bir şey yap yani, bu ne ama. Giriyorsun giriyorsun ölüyorsun, yaptığı hiçbir şey yok. Demek ki bu adamlar seni kesiyor. Birazcık kasılma odaklı oyna. Fight'lara katılmamaya çalış. Geri çekil, lane ittir.
エンペラータイム。
Has been slain.
Hiç adamlarda öyle bir şey yok abi.
死は全く怖くない。一番恐れるのは、この怒りがやがて風化してしまわないかと。
Double kill. Godlike.
黙れ。
Double kill.
Allah Allah, bana mı taş atacaksın? Allah Allah, bak sen.
Kill.
Bak sen. Taş atacak ya bir de çakala bak.
Your team destroyed a turret.
Attın mı kardeşim? Ben diyorum abi bunlar kafayı yemiş diyorum, inanmıyorsunuz.
Ult is not ready.
Bak gene sahnenin tam ortasında Moskova var bak.
He has been slain. Legendary. Enemy has been slain.
Abi sanıyorum ki Harley burada bir yerde.
Destroyed a turret.
Yokmuş.
かっこいい。
Aşağıdaymış.
Request backup.
同盟を組んだ以上、見捨てるわけにはいかないからな。
Your team
Tamam la, basma la, alıyor işte, basma lo.
An ally.
Abi farka baksana, iyi kasıldım ben ya. <laughs> Adam Gatot'tan tek yedi.
リスクはバネ。貴様。
Nereye kaçıyor? Nereye? Çakal. <laughs> Nereye gidiyorsun? Harley çok oynak bir hero ama yemiyor işte kardeşim yani, kabul et. <laughs> Adam giriyor. <laughs> Deli ya.
すべてが神経に触る。チェーンジェイル。
こうして走っていると、ハンター試験を思い出すな。
Alt koridoru ittirelim.
You destroyed a turret.
Harley bana gelir diye tahmin ediyorum.
Spree.
Aynen. Kulenin patlamayı alalım.
Good game.
よりどころとしていたものを奪われた苦しみ。存分に味わうがいい。
Request backup. Understood. Ult is ready.
いつも謎に存在する。わざわざすまない。レオン。
Adam üzerime koşuyor, geri gidiyor. Üzerime koşuyor, geri gidiyor.
Ult is not ready. ロードを攻撃だ。
Harley'in bu piklere çok yapabilecek bir şey yok ya. Öyle de alırsa işte iki üç kill bu kadar.
仲間の苦しみに比べれば、私の誇りなど意味のないもの。
Killing spree.
エンペラータイム。
Legendary. Well played.
Moskov'un yerine minyon oynasa daha büyük katkılar sağlayabilirdi diye düşünüyorum.
Team destroyed a turret. Mega kill. Well played. Your team destroyed a turret. Enemy has been slain. Legendary.
Ben şöyle kulenin altına kaçayım.
Shut down. Double kill.
黙れ。
Triple'ımı saymadı.
Victory!
Baba mis gibi mis mis. Zafer serimiz devam ediyor oyunun bozuk hero'suyla.